Merhaba sevgili gençler, B G Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf öğrencilerimizle matematik dersinin ikinci dönem ilk yazılısını çalışacağız. Hem genel olarak bir tekrar yapacağız hem de kendinize ölçeceğiniz bir sınav yapacağız. Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilir, bildirimlerinizi açabilir, konu istekleriniz olursa aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Kalemleri, kağıtları hazırlayın. Başlıyoruz. Kanalımızı takip edenler zaten biliyorlar. Şu şekilde çalışıyoruz. Sorular geldiğinde videonuzu durduruyorsunuz. Kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Sonra cevabı benden dinliyorsunuz ve puanınızı hanenize yazıyorsunuz. O puanı da video sonunda yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Anlaştık. Hemen ilk sorular için beş saniye bekliyorum. Durdurup çözün bakalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Hemen bakalım, diyor ki birincide kırk altı metre bölü saniye birimsizdir. Birimsiz olması için birimlerinin aynı olması ya da hiç olmaması gerekiyordu. Bunda metre ve saniye, biri uzunluk, biri dakika, yani zaman ölçü birimi olduğu için bunun birimi vardır. Bu ifade yanlış. Oran iki çokluğun karşılaştırmasını sağlar. Evet, doğru. Bazı oranların birimi yoktur. Evet, zaten ilk sorudan anlamışsınızdır. Bazılarının birimi var, bazılarınınki yoktur. Bu ifade doğru. Oran söylenirken ilk söylenen paya, yani üstte, ikinci söylenen alta doğru diyoruz. Oranlar her zaman basit kesir olmalıdır. Yanlış. Neden? Çünkü mesela oran iki bölü üçtür. Sen tersten okursan o üç bölü ikiye döner. Yani basit kesir olmaz. Bu ifade yanlış diyoruz. Evet.
Bizden verilen sözel ifadenin cebirsel ifade olarak yazımını istiyor. Bununla ilgili geçen videomuzda da sorular çözmüştük. Ayrıca bunun konu anlatımında yaptığımız video kanalımızda mevcut. Yani burada takıldığınız konuları ayrıca konu listemizden aratarak onlara ayrıca da çalışabilirsiniz. Bir sayının yedi fazlası. Burada ne yapıyorduk? Bir sayı kelimesine isim veriyorduk. Bir sayıya x dediğimi kabul edersem yedi fazlası artı yedidir. Ali'nin yaşının üç katı. Ali'nin yaşını bilmiyorum, ona bir kavram vereceğim. Yani A harfi diyebiliriz. Bunun üç katı çarpı üçtür. Bunu ya da şu şekilde yazabilirsin. üç A şeklinde de yazabilirsin. Bir sayının x dört fazlası artı dört. Bir sayının dört fazlasının altı katı çarpı altı. Dikkat! Bu cümlenin doğru olabilmesi için şuraya bir parantez koyuyoruz. Çünkü bunu koymazsan dört kere altı olur, yanlış olur. Oysa bize x artı dördün altı katı gerekiyor. Geçiyorum. Fatma'nın oyuncaklarının yarısı. Fatma'nın oyuncaklarının kaç tane olduğunu bilmiyorum. X tane olsun. Yarısı ikiye bölmektir. Bir sayının beş katının hemen x'in beş katı diyorum. beş x. Bu çarpma değil sevgili gençler. X, tamam mı? üç eksi diyor. Eksi üç yapıyorsun. Eğer bu soruya bu şekilde cevap verdiyseniz her biri ikişer puan. Da ortalama ve açıklıkla ilgili bir soru. Yine durdurup çözmeye çalışın. Sorumuz beş puan. Çok zor bir soru değil. Ortalama bulurken sayıları topluyorduk. Kaç adetse bölüyorduk. Kaç adet var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani toplayıp beşe bölecekmişiz. Toplayalım hemen. ikiye beş ekle yedi, on yedi, yedi ekle yirmi dört, altı ekle otuz oldu. Yani hepsini topladık. otuz, otuzu beşe bölersen altı bulursun.
Bu tamam. Açıklığa geldik. Açıklık ise buradaki sayılardan büyük olanı on, küçük olanı ikidir. Çıkardım sekiz. Bu da açıklık. Yani büyükten küçüğü çıkarırsan açıklığı bulursun.
Sorumuz bir ondalık gösterim problemi. Hemen bakalım. Yukarıda fiyatlara göre iki kilogram elma, iki kilogram nar ve bir buçuk kilo muz alan kişi kaç lira öder? Neymiş? bir buçuk kilo muz alacağız, iki kilo elma ve iki kilo nar alacağız. Tek tek hesap yapacağız. İlk olarak muzu hesaplayalım. Çarpma işlemi yapacağım. Virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. altmış beş kere on beş. beş kere beş yirmi beş, elde iki. beş kere altı otuz, otuz iki. bir kere beş beş, bir kere altı altı. Köşeye sıkıştırdım ama görüyorsunuz. beş, yedi, dokuz. dokuz yüz yetmiş beş. bir buçuktan bir virgül almıştım. altı buçuktan da bir virgül almıştım. Geri iade ediyorum. bir, iki. Ne oldu? dokuz yüz yetmiş beş. Bu dokuz yüz yetmiş beş T L. Elma iki kilo. Direkt dört buçuk, dört buçuk, dokuz diyebilirsiniz ama hatırlamazsanız yine virgül yokmuş gibi çarparsınız. kırk beş kere iki doksan. Sonra virgülü iade et. Ne olur? dokuz olur. Bu dokuz T L ya da dokuz virgül sıfır sıfır da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Virgülden sonra sıfır koyabiliyorduk. Geldik nar altı yüz yirmi beş liraymış. altı virgül yirmi beş. Bunu ne yapacağız? Virgül yokmuş gibi çarpacağız. Şunu da düzelteyim bari başlamışken. Buna sıfır yazıyorum. Bu neydi? altı yüz yirmi beş çarpı iki diyorum. beş kere iki on, elde bir. beş kere iki kere iki dört. bir ekle beş. Burası da on iki. bin iki yüz elli. Virgülden sonra bir, iki basamaktı. iki basamağı geri aldım. Bu da on iki virgül. Düzeltelim. Bu da on iki virgül beş oldu. Buna da sıfır koyabiliriz. Yapacağım son işlem bunları toplamak. Nara on iki buçuk lira vermişiz. Muza büyükten küçüğe yazıyorum dokuz yetmiş beş ve elmaya da dokuz lira vermişiz. Toplayalım. Bakın virgülden sonra hepsini basamak sayısını eşit yaptım. Toplamam kolay olsun diye. Topla burası beş. Burada beş yedi daha on iki. Elde bir. iki dokuz daha dokuz dokuz on sekiz iki ekle yirmi. Burada yirmi bir. Elde iki. Bu iki de buraya ekle otuz bir. Cevap otuz bir virgül yirmi beş T L oluyor. Çarpma yaparken virgül yokmuş gibi çarpma yapıyorduk. yüz on dört kere yirmi üç yazıyoruz. üç kere dört on iki, elde bir. üç kere bir üç, bir de elde dört. üç kere bir üç. üç yüz kırk iki. Geçiyorum ikiye. iki kere dört sekiz. iki kere bir iki. iki kere bir iki. Topluyorum. iki aşağı geldi. dört sekiz daha on iki, elde bir. üç iki daha beş, elde ekledim altı. Bu iki. Ne yapmıştık? Bakın buradan bir tane cepte. Burada da iki tane virgülden sonra almıştık. Bunları geri iade ediyoruz. bir, iki, üç. Virgül iki ile altının arasına gelecekmiş. Yani cevabımız iki virgül altı yüz yirmi iki olacakmış. İkincisi bölme. Bölmede kural neydi? Bölmede çok takılıyorsunuz biliyorum. Bölmede kural virgüllerden kurtulmaktı. Her ikisini aynı adette kurtaracaktık. Burada sıfır on biri bak iki kez kurtarmam gerekiyor. O zaman buna da aynısını uygulayacağım. Bir kez kurtardım. Gidecek yer kalmadı. O zaman bir tane de sıfır koyacağım. Yani bölme işlemini iki bin beş yüz otuz bölü on bir olarak yapıyoruz.
Yapalım. yirmi beşte on bir, iki kere var. iki kere on bir, yirmi iki. Çıkardım üç. Bu üçü aşağıya indirdim. otuz üçte on bir, üç kere var. üç kere on bir, otuz üç. Çıkardım sıfır, sıfır. Bir sıfırımız kaldı. Aşağı indirdim. İşlem yapmadığım için buraya yazdım. Bunun da cevabı iki yüz otuz olacak. Birinci sorumuz iki virgül altı yüz yirmi iki, ikincisi de iki yüz otuz olacaktı. Yine birkaç saniye bekliyorum. Durdurup kendini ölç bakalım. Evet, durdurdum ve çözdüm, kabul ediyorum. Hemen birinciyle başlayalım. Bak paydaya bakıyorsun. Bu sekiz, bu iki. Ne yapabilirim? Ben bu ikiyi dört ile çarparsam o da sekiz olur. Yeni haznelerini yazalım. Bu beş bölü sekizdi zaten, buna karışmadık. Artı bir bölü ikiyi dört ile çarparsam dört kere bir dört, dört kere iki sekiz yapar. Altlar artık sekiz ise toplayabilirim. beş dört daha dokuz yapar. Yani cevap dokuz bölü sekiz. ikiye geldim. ona beş. Yine aynı kural. beşi iki ile çarpacağım. Çarpalım. Bu yedi bölü ondu. Eksi iki kere üç altı. iki kere beş on yaptı. Artık eşit olduklarına göre çıkarabilirim. yediden altı çıktı. bir. Cevap bir bölü on oluyor. Videonu durdurup çözebilirsin. Daha sonra birlikte kontrol edeceğiz. Bakalım hemen. Bir hayvanat bahçesinde yüz yirmi hayvanın, bak sana neyi vermiş? Yine bütünü vermiş. Toplam hayvan sayısını vermiş. O zaman tek tek hesap yapacaksın. Köpekler için ne demişti? yüz yirminin bir bölü beşi kadar. Hemen hesaplayalım. yüz yirmiyi önce beşe bölecektik. on ikide şöyle bölebilirsin. on ikide beş, iki kere var. iki kere beş on. Çıkardım iki, sıfır indirdim yirmi. yirmide beş, dört kere var. Neymiş? yirmi dört. Sonra bu çıkan aşağı bölü yukarıyla çarpıyoruz. yirmi dört kere bir, yirmi dört. Tamam, yirmi dört tane köpeğimiz var. Kedi. Neymiş? yüz yirminin bir bölü yirmisi kadarmış. Ne yapacağız? yüz yirmiyi yirmiye böleceğiz. yüz yirmiyi yirmiye bölerseniz altı yapar. Sonra yukarıdaki bir ile çarpıyorum. altı kere bir, altı kedimiz varmış. bir bölü yirmi dört maymun varmış. Maymun diyelim. yüz yirminin bir bölü yirmi dördü kadarmış. Yine aşağı böleceğiz bütünü verdiği için. yüz yirmiyi yirmi dörde bölerseniz beş. Yine bu şekilde bölebilirsiniz. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Bak beşe bölünce yirmi dört oluyorsa yirmi dörde bölersen beş olur. Bu beşi de yukarıdaki bir ile çarparsak beş olur. beş de maymun varmış. Kalanları kuşmuş. O zaman önce elimizdekilerin toplamı bulacağız. yirmi dört, altıyı ve beşi toplayacağım. yirmi dört, altı ve beşi topluyorum. dört, altı, on, on beş elde bir. bir ekledim. otuz beş tane. Kalanları neymiş? Kuşmuş. Hemen bulalım. yüz yirmiden otuz beşi çıkaracağız.
ondan beş çıktı beş. Burada on bir kaldı. on birden üç çıktı sekiz. seksen beş tane kuş varmış diyoruz. Kuştur diyoruz. Evet, sen de bu şekilde bulduysan tebrikler. Tam sayıları sıralarken ne yapıyorduk? Önce pozitifler büyüktür, sonra sıfır, sonra negatifler. Negatifleri de kendi içinde nasıl sıralıyorduk? Ters sıralıyorduk. Yani mesela eksi üç mü büyük, eksi iki mi? Normalde üç daha büyüktür ama negatif olduğu için iki daha büyüktür diyoruz. Bu şekilde temel bir kuralımız vardı. Bu sayıları sıralayalım. Eksi on, artı yedi, eksi dört, artı bir, eksi sekiz ve sıfır. Küçükten büyüğe dediği için önce eksilere bakacağım. En küçüğü hangisi? Eksi on, eksi dört, eksi sekiz. Hangisi en küçük? Eksi on. Küçüktür. Sonra eksi sekiz küçüktür. Sonra eksi dört. Eksiler bitti. Sonra sıfır geliyordu. Sonra da artılara bakıyorum. Artı bir ve artı yedi ya. Kim daha büyük? Artı yedi. O zaman artı bir. En büyüğü de artı yedi diyoruz. Hemen bu cevabı şıklarda bulalım. Eksi on, eksi sekiz arıyorum. Eksi dört, artı bir, sıfır. Bu yanlış. Eksi on, eksi sekiz, eksi dört, sıfır. Evet. D şıkkı doğru cevap diyoruz. Bu arada buraya kadar izlediniz ve hala videoya beğeni atmadıysanız aşağı inip videoya beğeni atıyorsunuz ve video hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazıyorsunuz. Anlaştık. Şimdi beş saniyemiz başlıyor. Yukarıda verilen A B kümelerinin ortak Venn şemasıyla gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Venn şemasıyla gösterirken şuradaki ortak bölgeye ortak olanları yazıyoruz. on sekizin tam bölenleri diyor. on sekizin tam bölenlerini önce bir hesaplayalım. Çarpandan yapabilirsin. bir kere on sekiz, iki kere dokuz, üç kere altı bunlardır. Yani bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekizmiş. Ortak olanları ortaya yazacaktık. Ortak olanları bir, birler ortak, üçler ortak, başka beş, yedi, dokuz, bir de dokuzlar ortakmış. Yani biri, üçü ve dokuzu ortaya yazacakmışız. bir, üç, dokuz burada var. Diğerlerinde yok. Evet, cevabı B şıkkı olarak bulduk. Peki gerçekten diğerleri doğru mu? Ona da bakalım. B kümesinde ne olacakmış? bir, üç, beş, yedi, dokuz. bir, üç, beş, yedi, dokuz doğru. A kümesinde bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. bir, iki, üç, altı, dokuz ve on sekiz doğru şekilde yazmış olduk. Sorumuz işlem önceliğiyle ilgili hem üslü sayı hem de diğer işlemleri içeriyor. İşlem önceliği nasıl yapıyorduk? Bir uçan balon çizerek yapıyorduk. Bu bizim balonumuz. Üstünde bayrak vardı. Bu bize üslü sayıyı anlatıyordu. Balonumuzun süsleri parantez. Buradaki ipler ve yangın yeri çarpma bölme. Sepeti de artı ve eksilerle süslüyorduk. Toplama çıkarma. Üslü sayı, parantez, çarpma bölme, toplama çıkarma sıralaması vardı. Siliyorum. Hemen örneğimize bakıyoruz. Parantez içinde işlem var. Bölme, çıkarma, bölme. O zaman önce parantez içine geldim. İçeride toplama ve üslü sayı var. Üslü sayıyı hesaplıyorum. altının karesi otuz altı. Sonra da parantezin içini çözüyorum. dört artı otuz altı. Hatta yazalım ikinci durum. dört artı otuz altı bölü beş eksi on altı bölü iki.
Parantez içini yapıyorum. dört artı otuz altı kırk bölü beş eksi on altı bölü iki. Tamam, parantezden kurtulduk. Bak bölmeler var, çıkarmalar var. Önce hangisi? Bölmeler. kırkı beşe böl sekiz. on altı ikiye böl sekiz. Şimdi sekizden sekiz çıkar sıfır buluyoruz.
Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım sınav faydalı olmuştur. Hepinize şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için ekranda gördüğünüz logodan kanala abone olabilir. Yanındaki kutulardan diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. Konu istekleriniz olur, fikirleriniz olursa onları yoruma yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.